İstanbul'un boğazı yanmış dün gece. Yıldızlar şahitlik etmiş. Güya suçlu benmiş. Oysa cihan, yemin olsun yanağımdan süzülen deniz. Ben bu şehre yüreğimi içirmedim. Göklerden hicran yağdı. İstanbullu bir geceydi. Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın. İsmin dudaklarımda idamlık bir Yalansa kahrolayım, sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm, bir busedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar ederdi ölüm. Hayata res çekip ağladığımda. Korkak gibi, tutsak gibi, yaşam. An gibi. Ben lal olmuş bir bülbülüm, sen deli gülsün bağımda. Toprak gibi, yaprak gibi, candan özge can gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda. Kah aşkı yağan kartanesi, kah Leyla tüten rüzgardı Zambak gibi, Leyla sigaramda duman. Sevdiceğim, sen İstanbul kokardın. Dayadım on dörtlüğü İstanbul'un şakağına. İstediğim gül içmekli gözlerinden bir yudum. Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına. Söylemedi, inat ettim, gece seni uyudum. Ben bir sana bir bu şehre gül dedi. Ayla toprak şahittir. Şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedi. Yıllar kapılmış aldı. Ellerinde vuremri. emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi, ölmedi. Ağladım, yüreğimde sen, sen de divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim. Göz yaşımı silmedim. Ben bir sana, bir bu şehre gül dedim. Belki de can. Ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda akili hasret nakış, gönül derdi dokuyor. Çatlayası deli yürek, sen, sen diye atıyor. Oy gece gözlü, oy, İstanbul seni kokuyor.